Şimdi sağ taraftan geliyor konuk takım. Sadık ceza sahası içinde Serdar Ata destek verdi. Serdar çevirdi. Ahmet kale boş ve top ağlara gitti 1-1. Aliağa'da goller arka arkaya. Bu kez Kahramanmaraş'ın golcüsü sahneye çıkıyor Kemal Rüzgar. 17. dakika 1-1.
Muhammed Akarslan. Savunma arkasına pas. Offside yok. Serdar Cansu girdi içeriye, geriye bıraktı. Zorluyor pozisyonu sağda. Gerden çıkardı Kemal, 2-0. Kemal Rüzgar.
Muhammed Akarslan iyi sıyrıldı. Pası Kemal Rüzgar. Kemal. Kemal ceza sahası içi çapraz pozisyon, kayarak müdahale. Asen Albayrak'a baktım, penaltı noktasını gösteriyor. Topun gerisinde Nurullah kalesinde dikkatli Kemal Rüzgar. Kemal ve top ağlarda gol! Kemal Rüzgar. Kahramanmaraş'ta skor 2-0'a geliyor. Kemal Rüzgar kendi yarattığı pozisyonda çabasına karşılık buldu. Takımına penaltıyı kazandırdı. Sonrasında topun gerisine geçti ve skoru 2-0'a getiren golü kaydediyor Kemal Rüzgar. Kemal sol tarafa bıraktı. Kerem içeri ortası, kale alanı arka taraf. Serdar Cansu yetişme uğraşında. Serdar. Serdar. Suat tek top. Kemal Rüzgar şut şansı. Şut! Top ağlarda gol! Kahramanmaraş'ta nefis gol! Kemal Rüzgar uzak mesafeden düzgün vuruş. Skor 3-0 sevgili izleyenler. Kenan. Kerem. Savunma arkasına koşu var Kemal'den. Kemal. Kemal karşı karşıya. Kemal kaleciyi geçti. Kemal! Kemal Rüzgar hat-trick yapıyor. Kemal Rüzgar. İşte burada Nurullah çaresiz bıraktı. Kaleciyi de geçti. Topu ağlara gönderiyor Kemal. Serdar. Ara pası Kemal. Yönünü kaleye döndü. Kemal sol ayak. Şut! Top ağlarda gol! Kemal Rüzgar. Bu sezon rüzgar gibi esiyor Kemal Rüzgar. Türkiye kariyerindeki 91. golü Kemal Rüzgar'ın.
Bir anda skor 3-0'a geldi Kahramanmaraş'ta. Dakika 30 sevgili izleyenler. Geride kalan 30 dakikada 3 gol var. Önce Burak Kavlak'la 1-0 öne geçti ev sahibi ekip. Sonrasında Kenan Pakılı skoru 2-0'a getirdi ve az önce gelen golde Kemal Rüzgar skoru 3-0'a getirdi. Bir kez daha yüklendi ev sahibi. Müthiş bir gol. Harika bir vuruş. Skor 4-0 oldu. Kahramanmaraş'ta goller arda arda geliyor. Kemal bir kez daha topu ağlara gönderiyor.
Muhammed Akarslan topun arkasında. Dakika 77. Kritik bir dakika. Levent Gümüşdere işaretini verdi. Muhammed'in pası ceza alanında tehlike. Vuruş ve gol! Top ağlara gidiyor. Akedaş Kahramanmaraş İstiklal Spor beraberliği yakalıyor değerli futbol severler. Çok güzel bir hücum organizasyonu.
Yerden kullandı Muhammed Akarslan'a. Muhammed ceza sahası içine girme uğraşında. Muhammed çevirdi. Kemal gol! Kemal Rüzgar. Skor 2-1. Ondan önce kafayı vurdu. Burak karşıladı. Oğuzhan. Ahmet Akarslan indirdiği noktada sol tarafta yüklenmeye çalışıyor Kahramanmaraş İstiklal Spor. 2'ye 1 pozisyon. Yerden içeriye Kemal gol!
Top havalandı. Eray koşuyor. Çok güzel bir çalım Eray Karataş'tan. Eray. Kemal de kaçmıştı. Yine Kahramanmaraş İstiklal Spor geliyor. Defans arkasına doğru bir koşu. Kaleci çıkmakta tereddüt etti. Bir vuruş ve gol! İşte o bunları hep yapıyor. Kemal Rüzgar.
Pozisyon topa dedi karşılaşmanın hakemi Serkan Pınar. Eray Karataş oyun alanı içerisinde top. Eray tekte bıraktı. Önü boşaldı. Eray Karataş birebir oynamayı seviyor. İçeri doğru ikinci gol fırsatı. Dönen pozisyon ve gol! Kemal Rüzgar. Eğer penaltıyı da gole çevirirse 3 gol atmış olacak bugün Kemal Rüzgar. Kemal geldi. Kemal vurdu ve top ağlarda. Kaleci ayrı köşede, top ayrı köşede. Skor 3-0.
Hasan Hatipoğlu uzun bir top düşüncesi, savunmadan seken top. Kemal Rüzgar, Kemal, Kemal, Kemal! Bülent'in pası, Eray Karataş son çizgi, ortası, arka taraf, kafa vuruşu ve top ağlarda gol! Takımın asist yükünü çeken önemli oyunculardan birisi Alihan Tunçer. Bu arada savunma arkasına ceza sahası içi gol şansı ve top ağlara gidiyor, gol! Sahnede golcü var. Sahnede Kemal Rüzgar var. İyi pas Kenan Fakılı. Kenan'dan pas Alihan içeride. Kemal Rüzgar tek top. Kemal Rüzgar ve gol!
Kenan Fakılı. Kenan sağ kanattaki boşluğu gördü. Suat. Oyuna girer girmez topla ilk buluşması. Suat sol ayak orta ceza sahası içi Kemal gol! Kemal Rüzgar. Kahramanmaraş İstiklal Spor öne geçiyor.
3'e 1 pozisyon. Muhammed İmre. İyi noktaya pas. Ceza sahası içine girme çabası Kemal'den. Kemal sıyrıldı rakibinden. Kaleciden de sıyrıldı. Gol! Kemal Rüzgar atıyor. Skor 2-0 sevgili izleyenler.
Berkcan ters bir pas. Hatalı bir pas. Kemal topu aldı. Topu rakibinden kurtardı. Ve gol! Kemal Rüzgar'ın şutunda top ağlara gidiyor. 4-0.